Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı izliyorsunuz. Rağbet var görüyorum. Ee, ilginiz için teşekkür ederim. Umarım bu rağbetin devamı gelir. Kanal belli bir seviyeye gelir. Sizin için daha güzel videolar paylaşırım. En azından sizin desteğinizle bir şeyler olur ümidiyle videolarımızı paylaşıyoruz. Evet. Ee, öncelikle birkaç bir şey yaptım. Önce onlardan size bahsedeyim. Daha sonra e, bugünkü konumuzu anlatayım. Oyunda e, görkem bileti aldım. Yalnız farkında değildik. Bunu haftanın başında almak lazımmış. Çünkü haftanın başında almadığımız için ödüllerden mahrum kalacağız. Diyeceksiniz ki hangi ödüllerden? Hemen onu da bahsedeyim. Şu şeylerimizi yapalım. Çünkü bugünkü konumuz oyuna T L verilmeli mi? T L verildiği zaman oyun hakkını veriyor mu? Ee, gerçekten ederini alıyor musunuz? Bunları konuşacağız. Ee, bakın şöyle gördüğünüz gibi e, görkemli ejderha rozeti. Normalde oyuna hiçbir para ödemeden sadece en üsttekileri alabiliyorsunuz. Kanata kadar hakkınız var. Ee, ben gelişmişi aldım otuz dört T L'ye. Şu anda beşinci seviyedeyim. Ee, dört seviye daha vermem lazım ki dokuzuncu seviyede bu e, ejderha atak taşını alayım. Ejderha atak taşı ne işe yarıyor? Bildiğiniz gibi silahı kutsal bir hale getiriyor. üç tane kademe yedi silahı verdiğiniz zaman kutsal bir hale getiriyor. Şimdi şöyle bir durum var. Herhalde muhtemelen benim yaptığım görevlerle buna yetişecek mi? Çünkü üç günüm var. üç gün içinde alabilecek miyim? Bunlar hep bir soru işareti. Bunları zaten şimdi zamanla göreceğiz. Şimdi size bahsedeceğim yer şu sol taraftaki komple e, oyunda ücretli bir şekilde aktivite sağlayabileceğiniz, ücretli bir şekilde oyundan faydalanacağınız şeyler. Bunlar neler? Birincisi bu yenile kısmında her oyunda altın aldığınız zaman, elmas aldığınız zaman buradan bir kademe atlıyor. Yani buradaki ödüllerden faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunlardan nasıl faydalanabiliyorsunuz? Buradan oyundan e, ücret ödediğiniz zaman, elmas çektiğiniz zaman size oradan kademe kademe atlıyor. Bakın ben şöyle göstereyim size. Ben onu yaptım. Bana bunu verdi. İşte kanat verdi. Şu gördüğünüz silahı verdi. Tabi satamıyorum. Kullansam da şu anki kullandığım silahtan kat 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 daha kötü. Ee, bir de üstüne bu kanatı aldım arkadaşlar. Bu gördüğünüz kanatı şu anda takılı.
Gördüğünüz gibi. Şöyle hesabı çevirdiğimiz zaman. Bunu aldık. Ha değdi mi? Değmedi değil. Çünkü çok ödül geldi. Çok şey açıldı. Çok yerlerden faydalanıyoruz. Acaba bu görkem biletini tamamlayabileceğim mi? Onu merak ediyorum. Ben de sizin gibi. Bu açıldı arkadaşlar. Ee, oyuna T L verdiğimiz zaman. Bu nedir? Gördüğünüz gibi binek, yoldaş, e, ve bu koruyucu peri. Bunları nasıl alıyorsunuz? Gördüğünüz gibi üç yüz elmas oyuna alırsanız size bu, e, küçük şeytanı veriyor. Tecrübe süresi vesaire gayet etkili. Yanınızda bulunuyor. Oyuna, e, on iki bin pardon bin iki yüz elmas öderseniz size ne veriyor? Bu gördüğünüz periyi veriyor. Bunlar zaten sizin başlangıç hesabınız için çok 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 iyi. Oyunda ciddi derecede bir üç bin otuz bin kadar elmas verdiğiniz zaman da işte bu gördüğünüz akrebi veriyor. Yani bunlardan oyunlarda var, ben görüyorum. Demek ki bunları ücretli alıyorlarmış, ben bilmiyordum. Ben de o otuz dört T L'ye gelişmişi alınca bunu fark ettim arkadaşlar. Daha sonra sınırlı teklif bölümünde küçük küçük aktivitelerden faydalanabiliyorsunuz. Bu kartlar açıldı. Ve size bu sınırlı tekliften de göstermek istediğim bir şey var. Geçenki videoda sürekli arkadaşlarım sordu. Oyundaki yakutları elmasa çevirebiliyor muyuz? Evet. Bakın burada fon var. altı bin yakutunuz varsa bunu veriyorsunuz. Karşılığında altı yüz altmış tane elmas alıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok ciddi derecede işinize yarayacak bir şey. V I P üç olduk. Ee, V I P üç ne işe yarıyor? Ee, hemen göstereyim ben size. Solda yazıyor ama onları kafa takmayın. Ee, şuradan solo bosslardan V I P üçü girebiliyorsunuz. Onun haricinde zindan bölümünde bazı detayları iki defa üç defa oynayabiliyorsunuz. Faydalı bunlar. Özel tekliflerden birincisini aldım. Ee, bir daha ödeme yaparsam bu ikincisinden verecek bana. Bu ikincisi faydalı mı değil mi? Değil. Çünkü bunun içinden bir tane parça veriyor. Biliyorsunuz ki bu yüzüklerden yüz tane olması lazım. Bundan elde etmeniz için. O da çok ciddi derecede bir T L ödemeniz gerekiyor oyuna. Zor yani. Açıkça söylemek gerekirse. Ee, bu birinci olan günlük altmış elmas ödediğim zaman bu birincisini aldım. Bir kere, e, iblisten kestiğim yaratığı hemen otuz dakikası geçmeden aktif hale getirebilme şişesi. Ee, bu özel yeni açılan kutsal silahlardan kutsal silah özü verdi. Oradan kademe atlatıyorsunuz. Bir tane aslan binek verdi. Yani bir parçasını verdi. Elinde dört tane var. Bunlardan herhalde bir otuz tane kadar olması lazım diye düşünüyorum.
Sonra ikinci kademeye atladı. Aynı gün içinde bir daha alsaydım bunlardan faydalanacaktım ve aynı gün içinde bir daha alsaydım bunlardan faydalanacaktım. O yüzden bunlara gerek yok zaten. Görkem bileti gördüğünüz gibi şöyle izah edeyim. Gelişmiş ödülleri aldığınız zaman e, o seviyeyi atlarsanız bu mesafedeki ürünlerden faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. İnşallah ben de bugün görevleri bitirebilirim. Buradan bayağı şu ödüllerimizi falan alabiliriz diye düşünüyorum. Bakayım burada hikaye zindanı falan. Bugün birkaç tane görevler yapmamız lazım. Yaparız zaten, cumartesi pazar tatil olduğu için gece geldiğimde görevleri tamamlarım. Buradan dün tabi yaptık bunları da, onlara o dakika video alamadım. Diğer bu ödüllerin hepsini açtı. Bize takdim etti. Hepsini de kullandık arkadaşlar. Buradan aşamaları yerine getiriyoruz ödül aldığımız zaman. Bunlar da faydalı sizin için. Başka neyimiz varmış bu sol tarafta? Şimdi bu, bu bölüm aslında güzel ödüller var. Çünkü bu bineklerimizin, kanatlarımızın orta hallerini veriyor bu. Ciddi derecede hesabınıza güç katıyor. Bunu nasıl alıyorsunuz? Bak gördüğünüz gibi benim aslında hakkım var. Yani bunlardan aslında faydalanabilirim ama nasıl faydalanabilirim? Benim altı yüz yakuta ihtiyacım var bunu almam için. Yani aslında oyun sizi bunu almaya teşvik ediyor. Yani hakkın var ama hemen kullan, bir an evvel al gibisinden, süren var gibisinden. Bunlara kanmayın. Buna gerek yok zaten. Onun haricinde bakın bu şeytan denizi, e, bunlardan takip edin. Burada güzel ödüller var. Bu ödüller ne işe yarıyor? Ben size şöyle izah edeyim. Bakın bu gördüğünüz sarı kutulardan elde ederseniz oyunda içinden kademe yedi üç yıldızlı küpeler çıkıyor. Ve bunlar çok iyi. Gerçekten bende daha e, morları var. Pek fazla işe yaramıyor ne yazık ki. Ekipmanlardan veriyor. Genel olarak nitelendirmiş ki hangisinden faydalanabileceğinizi göstermiyor. Yani random demeye getiriyor. Ve bu günlük çark arkadaşlar. Günlük bu çarklardan e, ödülleri ve sahneleri oynadığınız zaman size bu çarklardan veriyor. Bu çarklarda şurada bir dört tane kapı var. Bakın mor dört tane kapı var. Bu kapılardan denk gelirseniz sizi çark içeri atıyor. İçeride de dönmeye devam ediyor. İçeride dönmeye devam ettiğiniz zaman bakın burada iki tane yüzük var. Eğer bu yüzüklere denk gelirseniz zaten altın vurgunu vurmuşsunuz demektir. Oyunda bu ciddi bir şans demek. Bakın şöyle bir binek var. Çok iyi. Denk gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Bu binek var. Çok iyi. Zaten gördüğünüz gibi bakın. Çok sağlam gücü var. Bu kanat var. Yani efsane. Yani aslında buradan içeri girdiğiniz zaman çok sağlam ödüllerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bakın. Ee, Ölüm Yadigarı'ndaki Boşlukları doldurma. Yani arkadaşlar dediğim gibi aslında oyun para yatırıldığı zaman bazı ödüller sağlıyor ama bunlar için bayağı bir emek sarf etmeniz gerekiyor. Size bir de şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, şurada bir Derebayı'nın tapınağı diye bir şey var. Buradan günlük maaşınızı toplayın. Burada bir kanat var gördüğünüz gibi. Şu kanat. Bu kanatı görevlerle alıyorsunuz. Güzel. Oyuna faydası yüksek. yedi milyon kadar gücü var yani güzel bir kanat. Taktığınız zaman sizi bayağı kanlı canlı bir hale getirir. Yani bu kanadı takip edin ve almaya bakın mutlaka arkadaşlar. Çünkü hem görünüm olarak güzel hem de güçleri çok kuvvetli. Yani yedi milyon güç veriyor. Az da değil yani. Taktığınız zaman direkt otomatikman hesabınız yedi milyon güçlenecek. Yani sağlam. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, daha daha videolar bulursam, güzel böyle anlatmaya değer, anlatmaya değer videolar bulursam sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın, abone olun, videolarımı izlemeye devam edin. Hepinizi seviyorum. İyi akşamlar.